Aa, gidiyor işte tren. Çok iyi, çok ilginç. Ne taşıyorsun acaba? Umarım lezzetli bir şeydir. Dur. Aa, bakıyorum burada ne var? Marshmallow. Sanırım benim bir fikrim var. Biraz marshmallow ve biraz daha alalım. Şimdi her şeyi iyice karıştırıyoruz. Tam buyken. Bakalım. İşte bu. Aa, Justin tamam yıldızlara bakıyor. Ben de bunları alacağım. Teşekkürler. Tamam bakalım. Şimdi bu hamuru buraya döküyoruz. Ve sonra kalıplara dağıtıyoruz. Hepsini doldurduktan sonra buzdolabına gönderiyoruz. Hazır. Marshmallow donatlarımız donmuş. Onları çıkarmak kaldı. Vay canına. Çok güzeller. Böyle çilek şurubuyla kaplayacağım. Aman tanrım ve tabii ki pasta süsü. Hepsini ekliyoruz. Aman tanrım çok güzel görünüyor. İşte hazır. Justin'e göstermemiz gerekiyor. Ve işte Justin. Hey, sana bir şey getirdim. İster misin? Vay canına, donat mı? Ama neyden yapılmış? Vay be, marshmallow. Çok lezzetli. Hadi benimle balık tutmaya ne dersin? Buzdolabında lezzetli bir şeyler var mı? Ah, dondurma. Evet, her zaman güzeldir. Hemen açalım. Hey, açılmak istemiyor musun? Ama ben seni yine de açacağım. Hadi ama. Aklıma bir fikir geldi. Eğer böyle açılmak istemiyorsan ben seni kesebilirim. Hazır. İşte süslüyoruz. Böyle kapladık. Harika, tabii Justin'e götürelim. Vay canına, o başarıyorum ha. Hey Justin, iyi misin? Dur sana yardım edeyim. Aa, böyle komik bir şapka buldum. Aa, bu ne, donat mı? Bu sefer neyden? Dondurmadan mı? Vay canına, bu harika bir şey. Of, evet son ayıcık. Tamam, ben doydum. Aa, bu ne böyle? Uçan sepet mi? Hiçbir zaman görmedim böyle bir şey. Ve donat makinesi çok ilginç. En sevdiğim jelibon ayılarını kullanacağım. Vay canına, kalıba hepsini döktüm. Ve bekleyene kadar şarkı dinleyebiliriz. Ha, çok eğlenceli. Aa, sakin ol. Aa, bu ne böyle anneciğim, yanıyoruz. Umarım yanmamış. Vay canına, yanmamışlar. Hatta tam tersi. Çok iştah açıcı görünüyor. Bir tabağa koyacağım ve pasta süsüyle kaplayacağım. Justin.
Yüzbaşı Justin burada. Düşman yok ama yakınlarda bir yerlerde hissediyorum. İşte dikkat et. Oh, Britney. Hayır, düşüyorum. Aa, düştüm ama donatlar sağlam. Önemli olan bu. Justin, tadına bak. Evet, bakalım. Donatlar inanılmaz görünüyor. Umarım tadı da aynıdır. Jelibonlu donat. Bu dahice Britney. Tadı ayıcık gibi ama sadece donat şeklinde. Tabii ki 5 yıldız. Yaşasın. Aa, ne kadar güzel bir ev bahçem var benim. Vay be, ananas mı? Ben ananas yetiştirdim. Onunla acilen bir şeyler yapmamız gerekiyor. Zaten bir fikrim var. Tamam, keskin ellerime dikkat edin. Her şeyi paramparça edeceğim. Ananası bile. Bu benim için çok kolay. Ananasları böyle halka şeklinde tabağa koyuyoruz. Mükemmel. Ama sonra ne yapacağım tabii ya. Böyle bir şey kullanacağım. Sıvı çikolata. İşte onu eritmemiz gerekiyor. Sıcacık suyun içine koyuyorum ve bekliyorum. Isınması gerekiyor. İşte hazır. En hızlı yol budur. Şimdi çikolatalı tırtılım ananaslı donat için hazır. Çikolata sırrını böyle uyguluyorum. Ne kadar sıvı olduğuna baksanıza. Bu çok iyi hayat hilesi. Bence bu kadar yeterli olacak. Baksanıza. Tamamdır. Ah, bu bir şaheser. Bunun lezzetli olduğuna eminim. Justin, çok mu meşgulsün? Senin için lezzetli bir şey getirdim. Hey, tebrikler belki. Ha? Oo, bu benim için mi? Hayır, dur, onu yemelisin. Oo, tamam, anladım. Çok lezzetli. Aman tanrım, dayanamıyorum. Aha, ne oluyor burada? Makarna mı? Bir fikrim var. Uzun zamandır pişirilmiş makarnayı bir tahtaya koyacağız. İki parçaya keseceğiz. Birbirine yapışmış makarnadan iki küçük daire çıkıyor. Şimdi alıyoruz ve kesiyoruz böyle. Bu kürdan kapağım bu arada. Tamam, donat oldu işte. Ah, bu ne böyle? Aa, aman tanrım, bu Doritos. Acı nachos, harika. Ama biz hiçbir şeyden korkmuyoruz. Şimdi nachos'u kırıntıya çevireceğiz. İşte oklava bana yardım etti. Şimdi kırıntıyı tabağa döküyoruz. Daha önce kesilmiş donatları alıyoruz ve böyle içine daldırıyoruz. Yumurtanın, unun ve tabii ki nachos'un.
Şimdi en önemli adım. Donatı tereyağına atıyoruz. Dikkatli olun. Çok sıcak yağ. Hazır. Ah, ne kadar havalı ve büyük donatım oldu. Justin buna bayılacak. Hadi koşalım. Vay be dostum, her şeyi doğru yaptın. Al hediyeni, hak ediyorsun. Justin, sana yeni bir donat getirdim. İster misin? Vay canına Britney, son zamanlarda beni donatlarla şımartıyorsun. Aa, peynirli mi? Aa, tadına bakmak istiyorum. Vay canına, ne kadar havalı. İster misin? Meyve otobüsü yola çıkıyor. Aa, kaza oldu. <laughs> Ama bu bir sorun değil. Bu elmaya ihtiyacım var. Tamam, çantanı alalım. Aha, Popit. Çok ilginç. Aha, tamam ama bu değil. Bu ne böyle, cüzdan mı? Hayır. Ay, nerede peki? Buldum, yaşasın. Bu mutfak aletini elmayı temizlemek için kullanabilirim. Aa, şırıngalar da geliyor. İşte bu Nutella'yı alacağım. Donatlarım için mükemmel olacak. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Çikolatalı şurup yoksa Nutella mı? Renkli pasta süsü hazır. Hadi bunu Justin'e götürelim. Bayılacak. Aa, duruyorum, dayanıyorum. Justin, sana donat getirdim. Ah. Aa, Britney, dengemi kaybettim. Beni uyarabilir miydin? Ah, ne getirdin? Aa, yeni donatlar mı? Hadi tadına bakalım. Nutella'yla. Ne kadar lezzetli, harika. Britney, dostum yastığı mahvetti. Bir şeyler düşünecek misin? Aa, tabii ki. Yeni harika bir fikrim var. Garajdan bir tekerlek çıkardık. Ve üzerinde sınırlar çizeceğiz. Üstüne pembeye boyayalım. Şimdi parlak bir boya alıyoruz. Ortasına yumuşak bir yastık koyuyoruz. Hazır. Bana gel dostum. Yeni yastığını sevdin mi? Britney, sen harikasın. Teşekkürler. Burası çok karanlık. Aa, canavar mı? Ne? Hamam böceği mi? Hadi dışarı çıkın buradan. Vay canına, onlara gösterdim de neyse. Tüm pizzamı yediler ya, neden ya? Of. Aa, meyveler. Harika. Şimdi onlardan pizza yapacağım. Ninja maskesi yerinde.
Okay.
Kılıçlar yerinde. Başlıyorum. İşte böyle. Şimdi karpuzu böyle keseceğim. Harika. Pizza temeli hazır. Şimdi dolguyu keseceğim. Hadi. Bir, iki ve hazır. İşte gerçek ninjalar pizzalarını böyle yapıyorlar. Süper. Şimdi Justin'e ısmarlayabiliriz. Justin, pizzaya bak.
Vay be. Tadına bakalım. Bu inanılmaz derecede lezzetli. Kendin dene. Britney, bu müthiş resmen 5 yıldız.
Ne ilginç bir film. Ay, çok sert. Bir fikrim var. Şimdi tüm tahılları tavaya dökeceğim. Şimdi karpuz basanına ihtiyacım var. İşte burada. Altına bir tava koyuyorum ve karpuz suyunu üzerine sıkıyorum. Tam gereken. Şimdi sobaya koydum. Ve bir kapakla kapatıyorum. Patlamaya başladı. Karpuzlu patlamış mısır hazır. Bunu tekrar kovaya dökeceğim. Hop. Gidip Justin'e göstereyim. Hey, şuna bak, bu karpuzlu patlamış mısır.
Vay be, çok lezzetli. Acele et, yine ver. Kesinlikle 5 yıldız koyuyorum.
Bir kaşık daha. Ne? Bu görüntü de ne böyle?
Ateşte marshmallow. Aynı kamptaki gibi bayıldım.
Yangını acilen söndürmemiz gerekiyor. Ne? Justin dayan, seni ateşlerden kurtaracağım.
Ne yapıyorsun sen? Britney, artık her tarafım köpük içinde.
Ops. Şimdi her şeyi düzelteceğim. Folyoyu alıp karpuzun kabuğuna koyacağım. Ve şimdi kömürleri içine dökeceğim. Şimdi içine birkaç örgü iğnesi yerleştirmemiz gerekiyor. Ve ev yapımı barbekü hazır. Bir delik açıyorum ve kömürleri bir brülörle yakıyorum. Evet, sıcaklık mükemmel. İşte Justin, üzülme. Sana güvenli bir ateş getirdim. Üzerinde kızartmaya çalış.
Vay be, mükemmel. Nefis. Britney, sen sadece bir dahisin. Nasıl da susadım. Nihayet. Ne? Boş mu? Peki ne yapacağım? Britney, her şeyi sen mi içtin?
Şimdi her şeyi halledeceğim. Karpuzun ucunu çıkaracağım. Şimdi bir karıştırıcıya ihtiyacım var. Aa, ne kadar güçlü. Aa, tüm içini püre haline getirmeliyiz. İşte böyle harika. Aa, şimdi flash gözlüklerime ihtiyacım var.
Bir pipet ve gereken bir ışık. Evet, ben sadece tatildeyim. Ha, neler oluyor? Ne? Bana ödünç ver şunu. Delikler açacağım. Burada birkaç tane daha pipet olabilir. Vay canına. Bu ne? Kola teslimatı mı? Bir şişe alabilir miyim? Tamam Justin, hadi git buradan. İçeceğime kola döküyorum. Ve bir kapakla örtüyorum. Her şey hazır. Bekliyor musun burada? Hadi çabuk kuralım. Şimdi tadına bakalım. Çok lezzetli değil mi? Harika. Jelibonu ne kadar çok seviyorum.
Ben de istiyorum. Hepsini yedin mi? Yine mi?
Sorun değil, bir fikrim var. Karpuz ve bozuk paraya ihtiyacım olacak. Şimdi karpuzu parayla keseceğim. İşte böyle yavaşça. Ve şimdi...
Güçlü bir vuruş ya.
<laughs> Bitti. Şimdi meyve suyuna dönüştürmemiz gerekiyor. İşte böyle. Şimdi jelatin. Su ekleyip karıştırıyorum. Donmasını bekleyeceğim. Süper. Şimdi tahtaya koyup kesmeliyiz. İşte böyle. Şimdi güzelce tabağa koyacağım. Ne kadar güzel. Umarım Justin sever. Hey, beni mi taklit ediyorsun? Bunu denesen daha iyi olur.
Vay canına, bunlar göz mü? <laughs> Deneyelim. Evet, tadı biraz garip. En fazla 2 yıldız.
Hey Justin, sıra bende artık. Geri ver. Teşekkürler. Sonunda heykelimi yapabilirim. Burada birkaç kesik. Burada bir çizgi de. Ve burada. Evet. Dişlerle ağız yapma zamanı. Şimdi onları keseceğim. Gözleri bitireceğim. İşte böyle. Evet. Ve şimdi arkayı böyle kesmem gerekiyor. İşte böyle. İçini çıkaracağım. Ya da onu yesem daha iyi olur. İşte böyle, harika. Nefis.
Şimdi saç şapkamı takacağım. Ve üzerime bir maske takabilirim. <laughs> Ben bir minyonum. Gördün mü? Harika değil mi? Aa, silahlar.
Amen.
Hadi gidelim. İşte buradalar hamam böcekleri. Dua edin bıyıklılar. <laughs> Mutfağımızdan defolun. Bilecekler. Hadi gidin. Hadi çak. İşte böyle.